Yoksul ve zengin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi meclisinde oturmuş ve arkadaşları da etrafında halaka oluşturmuş, onu bir yüzük taşı gibi ortaya almışlardı. Bu arada eski elbiseli fakir bir Müslüman kapıdan içeriye girdi. İslami adetlere göre herkes herhangi bir mevkide olursa olsun bir oturuma girince nerede boş yer bulursa hemen oraya oturmalıdır. Benim canım şurasını istiyor görüşüyle özel bir yere oturmak gerekmez. O adam da etrafına bakındı ve boş bir yer bulup oraya oturdu. Tesadüfen ileri gelen zenginlerin birisinin yanına oturmuştu. Zengin adam elbisesini toplayarak ondan biraz uzaklaşmıştı. Zengin kişinin bu hareketlerini izleyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dönerek fakirliğinden sana bir şey geçer diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. Servetinden ona bir pay düşer diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. Elbiselerin kirlenir diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. O halde niçin yanından uzaklaşıp bir kenara çekildin? Yanlış bir iş yaptığımı ve hata ettiğimi itiraf ediyorum. Şimdi bu hatamın telafisi ve günahımın kefareti olarak servetimin yarısını bu Müslüman kardeşime vermeye hazırım diye o kişi cevap verdi. Çünkü ona karşı yanlış bir hareket yaptım. Beni bağışlayın ya Resulallah. Fakir Müslüman, fakat ben bunu kabul etmeye hazır değilim der. Cemaat, niçin? Çünkü bir gün beni de bir gururun sarmasından ve bir Müslüman kardeşime bugün bu şahsın bana yaptığı gibi aynı hareketi yapmaktan korkuyorum der. Rabbim cümlemizi böyle ince düşünen kullarından eylesin. Müslüman kardeşlerinin her halini her haliyle kucaklamayı cümlemize nasip eylesin. Selam ve dua ile.